Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Abdurrahman Kerem. YouTube kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Toyota Auris 1.33 Life inceleyeceğiz. 2014 model. Bizim ailemizin aracı en bas paket. Biz alırken çok videosu yoktu en bas paket olduğu için. Genelde doluların videosu vardı. Bu sefer ben de baz videosunu çekmek istedim. Yani en boş paket. Tabii üstüne benim birkaç eklediğim şey var ama onları ben size söyleyeceğim. Benim gayet beğendiğim bir araba. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdi yıkamaya geldik. Araba biraz pisti, size kötü görüntü vermek istemedim. Yıkandıktan sonra aracı size tanıtmaya başlayacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Şimdiden iyi seyirler. Arabanın size şöyle pis halini göstereyim. Burada pati izlerini görüyorsunuz camda. Çamurlu çamurlu. Hafta sonu yağmur yağmıştı. Buraları falan hep çamur. Jantlarımız çamur içinde. Demir tozu var, bol tozu. Gayet pis yani. Yıkandıktan sonra size daha ayrıntılı göstereceğim. Evet, jantlarımıza da daha iyi parlaması için şundan sürelim. Bu her yerde satılan, reklam olan Asperox. Ben sadece jantlarda kullanıyorum. Çünkü boyasına zarar vermekten korkuyorum aracın. Bundan mütevellit jantlara sıkmak benim için yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, aracı yıkattık. Gayet artık temiz. Size anlatmaya başlayabilirim. Bu arada jantlara sıktığım o kimyasal da gayet işe yaradı. Jantımız gayet güzel parlıyor. Şöyle göstereyim. Kaliperlerimi maviye boyadım. Aracın multimedyası kadranı mavi olduğu için yakıştığını düşünüyorum. Bunu genelde kırmızı yapıyorlar Hondacılar falan ama ben mavi sevdiğim için mavi yaptım. Şöyle arkadan başlayalım. Farlarımız yatay şekilde, iki parçalı, dış kısım, iç kısım. Tek geri farımız var. Tek sis lambamız var. Sinyallerin dış rengi de sarı. Ben bunların beyaz olmasını ve ampulün sarı olmasını tercih ederdim. Arkada kedi gözlerimiz var, dikey şekilde iki tarafa yerleştirilmiş. Benim aracımda park sensörü var. Sıfır alırken bunu taktırmıştım fark vererek ve krom egzoz ucu var. Bunu da fark vererek taktırmıştık.
Şöyle şu şekilde göstereyim. Altta kapı kromajlarım var. Krom şekilde. Buna da ek ücret ödeyerek taktırmıştım. Ve ayrıca en boş pakette çelik jant yok. Bu orijinal Toyota'nın çelik jantı. Buna da ek ücret verdim ama bunu bayiden almadım ben. Sonradan aldım bir tanıdığımdan. Amcamdan aldım. En boş pakette sis lambaları da yok arkadaşlar. Sis lambalarını da farklı vererek alıyorsunuz. Arabanın dışarıdan görünüşü bu dokunuşları yaptığınız sürece gayet güzel şu an. Bir üst paketten dış görünüşüne tek farkı şurada kromajlarımız yok. Burası da parlak kromaj değil. Ve cam çıtalarımız kromajlı değil. Dış paketten şu an boş paketin bir üst paketten tek farkı bu. Ama güvenlik donanımları içinde Toyota'nın sevdiğim özelliği var. En dolusunda kaç tane airbag varsa, en dolusunda ASRS, ESP'si falan ne varsa hepsini bu aracı da koymuş. Bence gayet güzel bir düşünce. Bagajı gösterelim. Bagajımız 353 litre. Böyle kullandığım bezlerim. Şöyle bir dekoratif plakalığım var. Araca ben sonradan led far taktım. Şimşek etkili. Ampullerin patladığı için. Memnunum bundan da. 353 litre yeterli mi? Sınıftaki araçlarla aynı diyebiliriz. Yani şu anlık bize yetmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Bu piyasada araba değiştirmek için zengin olmak gerekiyor. Şöyle kaputu açıp motoru göstereyim. Kaputumuz buradan açılıyor. Şöyle açalım. Evet, kaputu açtım. Atmosferik 1.33 Dual VVTi motorumuz var. 1329 cc, 99 beygir, 128 tork. 128 torku 4400 devirde veriyor. 99 beygirin de 6000 devirde veriyor. Şehir içinde motor üzmüyor. Uzun yolda da 110'la 6. viteste 3000 devir bandında gidebiliyorsunuz. Yakıt açısından bence 110 normal güzel bir hız. Hız kurallarına uyduğunuz sürece. Aracın motorundan memnunuz. Üzmüyor. Yakıtı az. Uzun yolda 6 litre falan yakıyor. Şehir içinde 8 litre. Böyle devirli kullanırsanız 9 litre falan da yaktığı oluyor. Buradan cam suyumuzu koyuyoruz. Burada akümüz var. Hava filtresinin olduğu yer var. Sigortalarımız var. Fren hidroliği. Soğutma suyu antifrizimiz var burada.
Motordan bu kadar. Şimdi aracın iç aksamına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, aracın içine geçtim. Bizi sol tarafta cam kumandaları karşılıyor. Şoför camı otomatik, sağ cam normal ve arkalarda kollu olduğu için burada kontrol yok. 2014 model bir arabada böyle olması beni üzmüyor mu? Üzüyor ama maliyetten kısmak için Türkiye'de yaşıyoruz. Bunlar normal. Direksiyona baktığımızda ses arttırma, ses azaltma, dosyalar arasında geçiş. Burada kadranımız var. Direksiyondaki disk tuşundan bu kadrandaki yol bilgisayarındaki şeyleri görebiliyoruz. Şu an toplam kilometremiz trip A, trip B, şehir içi yakıt tüketimi şu an 7.4 gösteriyor. Bu da depoda kalan yakıtı ne kadar gösterdiğini söylüyor. Şu an 0 yazıyor ama ışık yandıktan, yani 0 yazdıktan bir 40 kilometre sonra falan yine götürüyor. Yani yolda bıraktığı yok. Buradan bu kadar. Dışarının sıcaklığını söylüyor. Hararet göstergemiz de dijital. Araçta dijital klima var. Çift yönlü değil, tek yönlü. Otomatik klima da var. Teybimiz var. Şunu kapatalım, ses yapmasın. Off. Teybimiz var. USB takabiliyorsunuz. AUX takabiliyorsunuz. Şurada 12 volt 120 watt çıkışımız var. Teybi de inceleyelim. Buradan radyonun listesini görebiliyorsunuz. Radyo, AM/FM olmak üzere. Medya, USB. AUX şu an takılı olmadığı için AUX'u göstermiyor. Buradan geri yapabiliyorsunuz. Burada şarkıyı tekrar et, dosyayı tekrar et. Böyle özelliklerimiz var. Burada albümünü falan gösteriyor basınca tekste. Manuel vites 6 ileri. Söylediğim gibi. Torpidosuna bakalım. Torpidası normal. Ben buraya işte peçete koymuşum. Powerbank'im var. Islak mendilim var. Burada iki tane bardaklığımız var. Bir tane de küllüğümüz var. Bozuk paralık yapıyoruz. Kolonyamız var. Korona döneminde. Price marka. El freni elektrikli değil, manuel. En dolusunda elektrikliydi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa beni düzeltirsiniz. Burada bir kol dayamamız var. Ben içine cüzdanımı, anahtarımı falan koydum. Şurada bir ruhsat koyma yerimiz var. Ben de ruhsatı koydum haliyle. Evet, şimdi direksiyonu kendime göre ayarlayıp arka kısma geçeceğim. Evet, arka kısım dediğim gibi kollu ama çok sert değil. Yumuşak. Burası kumaş kaplama. Burası sert plastik. Şuraya maksimum 1 litrelik sığar diyeyim ben size. Evet, arka yaşam alanına geldik. Kapattık burayı. Dik oturuyorum. Diz mesafesi şu kadar.
Biraz daha yayfan oturursam yani birkaç santim kalıyor. Arkada böyle bir göz var. Hava menfezimiz yok. Altta 12 voltluk çıkış var. Şarj edebiliyorsunuz. Buraya bir çocuk koltuğu koyduk biz. Çocuk koltuğumuz var. Arkada 3 kişi çocuk koltuğu yokken oturur ama çocuk koltuğu varken ortadaki kişi biraz sıkışacaktır. Yani eğer geniş bir aileyseniz ve 3 çocuk bir aileyseniz Auris yerine sedan bir araç tercih etmenizi de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, şimdi aracın sürüşüne ve bana hissettirdiklerini size anlatmaya çalışacağım. Kameramı ayarladıktan sonra sürüşe geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an sürüş kısmındayız. Yolumuza çıkalım. Şunu da şuradan sökelim, size bir görüntü vermemek olmayalım. Evet, 1.33 Toyota Auris Life kırmızı yandı. 2014 model. Manuel 6 ileri vites. Multimedyamızda çok bir şey yok. Dediğim gibi USB AUX var. Şimdi araca bir kalkış yapalım. 0-100 nasıl gidiyor ilk kalkışta. Atmosferik bir motor. Normal şekilde kalkalım. Evet, yeşil yandı. Normal bir şekilde kalktık. 30, 2'ye attım. 50, 3'e attım. 70. Bu şekilde hızlanması var. Yani öyle fazla basmadım. Fazla bassam daha seri bir şekilde hızlanır araç. Şu an şu şekilde gayet güzel. 5. vitesteyim. 2500 devir 80 civarı gidiyor. 6'yı alalım. Önümüze böyle atlayanlar da oluyor tabii ki. Dikkatli olmak lazım. Buradan sağa dönelim. Yavaşlayalım. Aracın frenleri gayet güzel. ABS'miz tabii ki de mevcut. Lastiklerin Bridgestone Turanza T001. 3-4 senelik bir lastik. Çok kilometre yapmadığımızdan ötürü değiştirmiyoruz. Tabii ömrü dolunca değiştireceğiz. 5 senelik lastik sonuçta. Şöyle bir gaz tepkimesi gayet güzel aracın.
Gayet güzel hızlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi şehir içinde üzmez. Şehirler arası yolda da 6. viteste 110 km hızla gidebilirsiniz. Bugün hep kırmızılara takıldık. Olsun. Dururuz. Bu aracın sevmediğim özellikleri arka camların manuel olması. Bir de Bluetooth'un olmaması. Bluetooth mesela beni çok etkiliyor. Birisi aradığında falan telefonu açamıyorum daha doğrusu. Bluetooth olsa buradan gayet rahat bir şekilde konuşabilirim. Vites atma uyarısı da veriyor. Vites yükseltici, düşürücü uyarımız da var. Bu da güzel bir özellik. Yani 2014 model böyle en baz donanım ama güvenlik donanımları güzel. Ufak tefek şeyler var. Dijital kliması var. USB AUX'u var. Şehir içinde motor gücü de yetiyor. 2014 model. Şu an bu aracın piyasası 130-140 civarı. 130-140 civarı 2007-2008 bir araca bineceğime 2014 bir araca binerim. Biz aracı sıfır aldık. Şu an kilometresi 53.673'te. Gayet güzel, memnunuz. Bu zamana kadar hiç masraf çıkarmadı. Tek masrafı far ampulü patladı, onu değiştirdim. O da ucuz bir şey yani, masraftan sayılmaz. Bakımlarını yaptığınız sürece her 10.000 bakımda bir problem çıkaracağını düşünmüyorum. Zaten Toyota motoru. LPG ile de tam uyumlu. Ben fazla kilometre yapmadığım için LPG taktırmadım. Aracı gayet seviyorum. Dışarıdan güzel duran bir araç. Sportif duran bir araç. 2 kişilik, 3 kişilik, belki 4 kişilik bir aileye gayet uygun. Bakın gayet güzel hızlanıyor yani. Viraja da şöyle gaz kesmeden, çok hafif bir viraj ama bence gayet güzel. Şöyle kırmızıya takılmadan atalım 5'e. 5. viteste 93 binde bir bandında gidebiliyorsunuz. Şöyle viraja da girelim. Ayağımızı çekelim frenden. Gayet güzel dönüyor araç. Ok gibi. Yavaşlayalım. Buradan yukarıya dönelim.
Yokuşta da gayet iyi. İkinci viteste yüksek, biraz yüksek devir çevireceksiniz. Araba atmosferik, motoru da küçük. Yüksek devir çevirdiğiniz sürece sıkıntı yapmaz. Zaten yüksek devirin bu araca zararı da yok. Atmosferik bir araç. Hem Toyota kalitesi. Gayet güzel. Şurada bir frenlerini de deneyelim. Arkamız boş. Şu an 50 km hızdayım. Yapıyorum fren. Gayet güzel. Şuradan dönelim. Evet, sürüş kısmının da sonuna geldik. Ben size hissettiklerimi aktarmaya çalıştım. Umarım yapabilmişimdir. Evet arkadaşlar, ilk ve Auris videosundan bu kadar. Beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. İstediğiniz araçlar varsa bunları yazın. Aklımda birkaç araç var şu an planladığım. Onların da videosu gelecek. Bana destek olursanız mutlu olurum. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.